Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar söylediğim gibi Irmak geldi bugün evimize. Tekrardan Irmak. Ve yani bugün arkadaşlar yataktan en son çıkan kazanır oynuyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar eğer ki
Zıt eş anlamlı kelimeler nerede? Bunları söyle.
bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Arkadaşlar eğer ki benim doğum günü kaç gün kaldığını bilenlere benim abim onu sabitleyecek.
Evet arkadaşlar.
Bir de kalp atacak.
Evet arkadaşlar, 5 ile 1 veya 0 arası arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Söyleme Irmak.
Benim.
5 ile 0 arası arkadaşlar. Ben elini sabitleyeceğim. Ve evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Yorumlara bekliyoruz.
Neyse arkadaşlar.
Bugün eş anlamlı veya zıt anlamlı kelimeler yapacağız. Bence
Sadece o değil. Yeni sorular şey var ya arkadaşlar, uzun zamandır arkadaşlar 3 aydır bu seri gelmiyor.
çarpma işlemi, matematik. Evet, çarpma da olabilir.
Siz diyorsunuz ki tabii ki de yattım kalktım yattım kalktım. Hayır arkadaşlar. Sabah akşam çok çalıştım, çok çabaladım. Ve arkadaşlar yeni nesil sorular yaptım. Ve İsmail de hocasını sağ olsun bize özel yeni bir kağıt verdi. Oradan sorular soracağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de biz size bir şey diyeceğiz. Böyle sadece eş anlamlı ya da zıt anlamlısı değil. Çarpma işlemleri de var. Ne bileyim artı, eksi.
Yeni nesil sorular, evet, şuradan soracağız. Zor seviyede var, orta seviyede var. Kolay seviye nerede? Kolay seviye var mıydı?
Kolay seviye orada. Orta seviye var ama kolay seviye yok.
Ha, kolay seviye yok. Tamam. Bakmak yok. Bakmayın, yatın.
Tamam.
Siz yatın yatın.
Yatalım. Biraz orada orta seviyede ben biraz oraların soruları yaptım.
Siz yatın. Tamam, kaç soru yaptın onları sormayacağım. Doğruyu söyle.
Sen görürsün zaten arkadaşlar.
Tamam. Ben nereye koyayım ikinizin de görünmesi için.
Eğer ki bir tane bile yapmadığımı görürsen orada başlıyor, tamam mı?
Irmak.
Efendim?
Şimdi bak, benim dediklerimi yapacağınız. Şimdi ben ikinize de bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bak Irmak, sen şuraya geç. Dur. Sen şuraya geç. Görün. Biraz geriye yaslan. Heh, tamam, şimdi böyle dur, tamam mı? İşte sen de biraz şöyle yaslayacaksın. Bakın şöyle durun, bozmayın, tamam mı? Bozmayın. Böyle durun işte. Kaç soru yaptın sen?
Dur ben göstereyim hangi soruları yaptım.
Kaç soru yaptın onu söyle.
Ay, saymadım ki. Sen görürsün şimdi.
Tamam. Ha, yazı olmayan mı kadar?
Ne?
Yazı olmayan mı kadar? He, yazı bitince tamam mı? He, işaretler bitince tamam.
Okey. Şimdi hangi cümlede hediye kelimesinin eş anlamlısı kullanılmıştır?
Armağan.
Lan sus sus. Armağan hangisini kullanmıştır? Irmak niye söylüyorsun? Başka soruya geçiyorum. 7. Hangi rengi hem eş hem zıt anlamlı kelimeler grubunda söyleyemeyiz? A. Beyaz. B. Siyah. C. Kırmızı.
Beyaz. C. C.
Irmak bildi. Bak çünkü siyah beyaz o zıt. Kırmızı siyahlama beyazlama. İkisi de o zaman kırmızı. Irmak ilk ödülünü kazandı arkadaşlar. Bir adet kruvasan. Irmak bak çok yeme, azar azar ye. Burada 24 saat kalacaksın. Azar azar ya.
Ben sonra yiyeceğim zaten.
Sonra işte. Çok acıkınca yersin.
Ben şu anda acıklığım yok.
Neyse. İkinci sorunuz geliyor.
Tamam.
Eyvah! Süt taştı cümlesinin sonuna hangi noktalar işaret edilir?
Ben biliyorum. Ünlem. Ünlem.
Dur dur bir okuyayım ya.
Dur lan ben söyleme ya.
Irmak elendi.
Öbürsü. Ama
İkiniz de ödül kazanmadınız. Ya söyleme hemen ya.
Irmak'tan şimdi Irmak bir daha Irmak şimdi sen söylediğini İbrahim hediyesine bırakma.
Ben daha isim vermedim. Hayır hayır. Bak öyle yapma.
Bir daha yaparsan bak.
Öyle yapma bak yoksa hediyeni alırım.
Bir daha yaparsan yoksa alırız.
Üçüncü sorunuz geliyor.
Okey.
Akşam olunca bütün köpekler avlamaya başlıyor. Bu arada doğru.
Evet.
Cümlesinde hangi sorunun cevabı yoktur? Hangi sorunun cevabı yoktur? A. Ne zaman? B. Ne? C. Nasıl?
Ne zaman sanırım. Ben A diyorum.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
A diyorum.
Tamam. Sen ne diyorsun? A mı?
Nasıl?
C mi diyorsun sen?
Ben A diyorum.
Tamam sen de A diyorsun. Doğru bilen
Irmak.
İsmail.
Yes.
İsmail'e de bir adet kruvasan.
Nasıl? Ama neyse kardeşlik kazanacak sanırım bunda da.
Neyse. Şimdi dördüncü sorunuz geliyor.
Gelsin.
10. Ay kitapta aslında 10. soru. Neyse. Gelecek misiniz? Bak tabloda böyle yazıyor. Gelecek misiniz? Yalnız mısınız? Ödevim bitti mi? Tamam mı? Sembollerde ya bunu göstermem lazım. Önce Irmak'a göstereyim bak. Irmak. Gelecek misiniz? Yalnız mısın? Ödevim bitti mi? Tamam mı? Bak şöyle şekiller veriliyor. Mavi. Gelecek misiniz? Turuncu böyle. Görüyorsun. Sembollerde gösterilen cümlelerden hangisinde ya da hangilerinde soru eki doğru yazılmıştır? Hangisinde doğru yazılmıştır? A mı, B mi, C mi? Irmak ezmek.
Ben B diyorum ya.
Tamam, B. Irmak B'yi seçti. Hadi bak İsa. Gelecek misiniz mavi çiçek? Yalnız mısın turuncu çiçek? Ödevim bitti mi? Yeşil çiçek. Sembollerde gösterilen cümlelerden hangisinde ya da hangilerinde soru eki doğru yazılmıştır? Hangilerinde doğru yazılmıştır diyor. Doğru. Yanlış değil, doğru. Hangilerinde doğru yazılmıştır? A mı, B mi, C mi? Irmak C dedi.
Yo, ben B dedim.
Ha, sen B mi dedin? Tamam. Irmak B dedi.
Bence C.
Ben B dedim.
İsmail de C dedi. Dırrrr. Hadi bakalım. Ben tabii 4. sınıfım, bunun iki katı daha zorunu bilirim. Şurada şunu bile bilirim. O yüzden doğru cevabı kim bildi biliyor musunuz?
Kim?
İsmail bildi.
Yes.
Yes.
Seviniyorum.
İkinci şeyin geldi. İkincisi maalesef İsmail kazandı. Bunu kazanana su. En önemli. En iyi şey.
Su, su.
Su bak en iyi. Ekmekten de daha iyi. Sizi bir ay şey bırakabilir. Bir ay aç olsanız o su içseniz bir ay bile olabilir. Hani bir gün düşünsene, bir gün içersin suyu ama hepsini bitirirseniz bir daha yok. Hepsini bitirmeyeceksiniz.
Ben bir yudum yedim inşallah.
Ben de biliyordum.
Aynen böyle için bakın, bir yudum için ağzını biraz su görsün. Sonra bir saat falan geçsin, yine bir yudum için.
Bu soruyu bilene su.
Aynen su.
Oha.
Hadi bakayım. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım.
Hangi kelime hecelerinde doğru yazılmıştır? Hangi? Bak hece, hecele.
Peki.
Hangi hece doğru yazılmıştır diyor.
Bunu göstermen lazım.
Kelime. Hayır söylüyorum ki A. As. Aslan ağzı değil mi? Aslan ağzı. B. Hanım eli. Hanım eli ya. Hanım eli diyor.
C.
C. İlkokul. Sizce bunlardan hangisi doğru ayrılmıştır?
B. B diyorum ben.
Ben C diyorum.
Hanım eli mi?
C.
Ben B.
Ben C.
Sen C.
Ben B diyorum. B. B.
Doğru yazılmıştır diyor. İlk kokul değil ki ilkokul. Bunu ben de anlayamadım. Diğerine geçelim.
Ya bu kolay ya. Bu matematik sorunuz geliyor.
Gelsin.
Ama ilk bilen bu kolay da ilk bilen artık.
Tamam.
Ama bak söylemek serbesttir. Hayır, bak söylemek serbest deyince hemen söyleyeyim. Söylemek şu an serbesttir. Eğer söyleyene su yok. Mesela Irmak söyledi. Buna soracağım. Bu söyledi. Bunu soracağım. Ama izinsiz yani. Serbest dediğinde direkt söyleyebilirsin.
Tamam.
Tamam mı? 86. Bak bu sayı 86. Sayısının rakamları gösterişi hangi seçenekte gibidir? Bak 86 diyor. Hangisi 86? İçinden seç. İçinden seç. Bakın içinden seç diyorsunuz. Hangisi A mı B mi C mi? 86.
Bak.
Ya oğlum ne söylüyorsun? Irmak kazandı suyu. Vallahi oğlum içinden söyle diyorum. Bu diyorsun anne gösteriyorsun.
He, tamam.
Su ırmak su vallahi ben dedim. Yazdım.
Hocam benim iki yiyeceğim var. Belki öbür ama öbürde su olursa ben kazanırım. Üçümüzde de olur ama ben de iki tane yemek.
Ben yiyeceğim. Ama az yiyeceğim.
Ben bunu hızlı yiyebilirim çünkü benim iki adet boğazlarım var. Ama nereye alın direkt doyar. Nereye seni direkt doyuruyor.
Su alacağım çünkü suyu buraya koyacağım.
Ben de suyumu şöyle koyarız. Ben de buna koyayım bir şeyler. Sana rahatmış. Ben niye koyamıyormuşum? Su gelene kadar kız. Hadi be. Ne gülüyorum? Gülme komşuna gelir başına. Nereden biliyorsun şimdi öbür turda su olacak. Bu sonra öbür turdan sonra öbür turda su olursa ben de iki su olur. Nereden biliyorsun?
Sen daha dün bana gülmüyor muydun?
Gülmüyordum, seviniyordum ben. Sevinmek o.
Ben de sevmiyorum.
O ne? Sevinmek mi? Sevinmek dedim böyle yes.
Ama sen öyle yapmadın. Sen güldün.
Böyle gülerek mi sevinmek?
Bir olay yaşandı.
Allah büyük ödül ben kazanacağım İsmail. O ödülü ben kazanacağım.
Su geldi. Lan ne oldu? Yarısı mı döküldü?
Doğru tahmin ettim. Şişe patladı böyle 5 litrelik. Patladı böyle döküldü. Menleri böyle bıçakla kesse de öyle oldu. Neyse Irmak su kazandı. Nasıl suyu?
Teşekkür ederim.
Sen niye seviyorsun ya? Neyse diğer sorularda.
Ben nereden bileyim?
Oğlum ben demiştim ki bak uyarmıştım seni.
Tamam biliyorum.
İçinden. Böyle yapıyorsun. İçinden söyledim. Sadece ben böyle dedim. İçinden sonra bir de dokun mu dedim.
Ben nereden bileyim? Sen nereden biliyorsun benim düşündüğümü?
Neyse kitap nerede lan? Kitabı nereye koydunuz?
Ben bilmiyorum. Ben çıkmadım bile.
Nerede kitap?
Ben hiç dokunmadım.
Ben mi götürdüm ya? Neyse. Kaç dakika olmuş? Video başlayı 14 dakika olmuş. Neyse. Şimdi vallahi Irmak'ın her şey yerinde. Bunda iki tane ekmek var. Irmak'ta bir tane ekmek var. Bir tane de su var. Neyse.
Şimdi öbür tur.
Dur. Irmak'ın yanına niye giriyor? Tüm soruları görüyor.
Ben görmüyorum ki ya. Yazıyor okuyamıyorum.
Hayır hayır dur tamam.
Niye böyle bakıyorsun böyle?
Şimdi 3 onluk artı 7 birlik. Yukarıda sayının abaküsle gösterilişi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Irmak şöyle bak. Böyle bir şey diyor. 3 onluk artı 7 birlik. Yukarıda sayının abaküsle gösterişi hakkında gösterişi hangi seçenekte doğru verilmiştir? A mı, B mi, C mi?
Bence bunun cevabı A.
Tamam. Irmak A dedi.
Dedim.
A dedim.
3 onluk artı 7 birlik. Yukarıda kim sayının abaküsle gösterilişi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bunu artık bilersen sen kazanacaksın.
Eğer ben bilirsem.
Sen bilirsen sürpriz. Ama onu alırsanız eğlenirsiniz. Bayağı eğlenirsiniz. Bayağı sizi eğlendiren şey. Hadi İsa artık.
Ama bunun cevabı A.
Tamam.
Ama ben söyledim ilk önce A'yı.
Tamam, doğru cevap doğru olur belki. İkisi de doğru.
İkiniz de doğru bildiniz. İkinize de maalesef ödül yok.
İkimiz doğru bilince tabii.
Öyle misin?
Ama ilk önce ben bilmedim mi?
Üçün.
Ama çünkü ilk önce sana sordum.
He. Şimdi bana ilk.
Hangi seçenekte yanlış bilgi verilmiştir? Hayır hayır, burada gösterilme falan yok, gösterilme. Hangi seçenekte yanlış bilgi verilmiştir? Hangi seçenekte yanlış? A. 2 düzine 24 adettir. 24 tanedir. B. 10 tane kalem bir deste eşittir. C. Bir düzine bir desteden azdır. Sizce hangisi doğru?
Ben B.
Serbest. Hadi bakalım.
B. B diyorum.
Tamam. İsmail sen ne diyorsun?
Ben B diyorum.
B. 10 tane kalem bir deste eşittir. A. 2 düzine 24 tanedir. C. Bir düzine bir desteden azdır. Sence hangisi?
Ben C diyorum.
Vallahi o bir de bak Allah çarpsın ayrımcılık yapmıyorum. Ayrımcılık yapmıyorum. Sizin bilginize göre valla. Neyse ona eğlenceli şeyler var. Eğlendiren. Kopya değil, orada bir kopya gördüm o değil. Onu anladım.
Evet anladım. Orada şey çarpmayla ilgili.
Eğlenme amaçlı. Eğlenme amaçlı.
Uy.
Neyse. Neyse onu sonra kullanacaksın. Mola deyince artık istediğinizi.
Irmak arabayı niye aldın? <laughs>
Oraya su koymak için aldım.
He.
Oğlum buraya şey şuraya koysana.
Oğlum şurada dursun. Bunun kardeşi vallahi bu.
Evet.
Neyse. Bu kaçıncı soru oldu? Dur.
Oo, yani
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10.
13. 1.
sorunuz geliyor. Bunu bilene sürpriz.
Tamam.
Hadi bakalım. Ama güzel bir şey. Güzel bir şey söyleyeyim.
Benim düşündüğüm şey ama söylemeyeceğim. Belki doğru olur yoksa cezadır.
Evet. Kartta yazan sayı ile ilgili hangisi söylenemez? Bu sefer siz gelin valla.
Bir daha söyler misin?
Ben valla okutmayacağım.
Bir daha söyler misin?
Hayır, siz gelin okuyun, gösterin falan. Ama içinizden seçin. İçinizden.
Hangi bu mu?
Parmakla, hayır bu. Parmağınızla göstermeyin. Konuşmayın içinizden. Bak sadece içinizden seçin. İçinizden okuyun. İçinizden bakın. İçinizden seçin hadi. İçinizden seçin bir de. Yoksa hile oluyor. Çünkü benim örneğin mesela C diyor. Ona iki şey kalıyor. O yüzden içinizden.
Tamam.
Seçtiniz mi?
Ben seçtim.
Dur ben daha seçemedim. Düşünüyorum.
Ben klan söyleyeceğim. Seç.
Ya hayır hayır. Geç oraya. Seçtin mi?
Ben seçtim. Ve sanırım doğru. Doğru diye düşünüyorum.
Tamam ben de seçtim.
Şimdi herkes söylesin bakalım.
Ben A dedim.
Sen?
Ben B dedim.
Hadi bakalım. Herkes farklı seçmiş.
Ben A dedim.
Kim A dedi? A diyenler parmak kaldırsın.
Ben A.
Tamam. Bakalım A.
Ben B dedim.
Kaldırdım. Sen ne dedin? Sen B mi dedin?
Evet.
Hadi bakalım. Vallahi bu bildi. Ödülünüz geliyor işte o.
Neymiş?
Su üst üste iki kere bildi.
Uy.
Su. Vallahi bunun her şeyi yerinde.
Ne olmuş?
Bak benim iki tane bu, iki tane kruvasan, bir tane böyle bir şey.
Söyleyelim.
İlla sende her şey var diye bize böyle hava atma, hava at demiyorum ben de zaten
Hava atmıyorum. Irmak benim çok
Neyse neyse hadi
İsmail.
<laughs>
hadi hadi hadi. Ya Irmak bil, bak burada ayrımcılık yapmak yok. Doğru bilen ödülünü veriyoruz.
He.
Bu.
İbrahim benim dediğim bak şeydi.
Tamam.
Benim sürpriz hediye dediğim dur İbrahim.
Hadi buna da bakın, içinizden seçin.
Benim sürpriz hediye dediğim şeydi. Nero'du. Ama Nero değilmiş.
Neyse hadi bakalım gelin. Şunu okuyun. Dördüncü soru ama aslında 11. soru da. Dördüncü soru.
Beşinci soru.
Ay beşinci soru. Beşinci. Bir dakika. Aa, 11. soru evet.
Kaç?
11. soru. Hadi bakalım.
Ben buldum. Ben buldum.
Tamam dur dur düşünüyorum.
Ben buldum vallahi bile ben buldum. İlk önce ben söyleyeceğim.
Ya tamam.
Ben buldum.
Hadi hadi.
Söylüyorum.
Tamam.
İlk önce ben söylüyorum.
Şimdi söyle.
Bunun cevabı 3 yani C diyorum ben.
Sen.
B.
Sen B, C.
Ben C dedim.
Bir dakika.
Yani 3 dedim.
Ben de 2 dedim. Yani B dedim.
İsmail bildi. Vallahi İsmail. Ya Irmak 55 50'ye yakın değil. 55 60'a yakın. Eğer ortadaysa
He.
Ben
sonraki
Evet.
55 demedim ki, ben 52 dedim.
oluyor.
Bak.
Aynen.
Hayır sen 3 tane demişsin bak. 1, 2, 3 sen C demişsin.
Tamam.
Tamam dur İsmail.
Hangisi 3 oluyor burada?
Bir dakika bir dakika. Bir dakika durun bir gidin. Gidin bir. Ben bir şey alacağım. En çok kim bilerse o hem yarışmanın kazananı olacak hem de en son eğer mesela en son ikiniz mi kaldınız? En çok kim bildiyse o kazanmış oluyor. Anladınız mı?
En çok şimdi
Ne dedin Irmak?
Yok bir şey.
Irmak bak kötü bir şey desen bütün doğrularım silinir. Neyse. Hadi bakalım şimdi.
ben kaç ödül almışım?
Bir dakika.
Bir ödül sayabilir mi ödüllerim?
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3 oyuncaklar, 4.
Hayır ödül değil, soru olacak.